Brawl Stars ligimizin 7. haftasında ilk maçında Esesgücü Türkgücü ile karşılaşıyor. Plaj topunda oynanacak maç, komplarımızı görüyoruz. Her iki takıma da başarılar dilemiyoruz. Sadece Esesgücü'ne başarılar diliyoruz. Neyse, maça geçelim. Esesgücü Futbol Kulübü 7 puanla 7. sırada. Türkgücü Futbol Kulübü ise 15 puanla 2. sırada bulunuyor. Aralarında 8 puan fark bulunuyor. SS Power şimdi öldü Ems ultisini açınca. Mustafa kaldı, Ems kaldı. Ems, Ems, Ems ama SS Power doğdu, topu aldı, ileriye taşıdı topu. Ems orada. Efe topu almaya gelmişti, geri çekildi. Buzunu attı SS Power. Efe ölmek üzereydi şimdi. SS gücünden kimse yok. Ems aldı topu. Ems ultisiyle attı. Gol oldu. 1-0 yenik duruma düştü Esesgücü. Türkgücü 1-0 öne geçiyor. Şimdi dengeler değişti. Bakalım nasıl sonuçlanacak maç. Esesgücü de hiç olmadığı kadar direniyor bu maçta. Mustafa aldı topu. Mustafa da top. Bibi dondu. Efe. Tekrardan ultisini attı SS Power. Şimdi Mustafa da top hala gezdiriyor. SS Power'a pas vermek istedi. Şu an Efe var orada. Evet, SS Power öldürdü. Şu an Ems pas verdi Efe'ye. Mustafa oradan sıyrılamadı tabii ki. Efe geldi. Efe dondu SS Power'ın ultisi yüzünden. O yüzden golünü atacaktı, atamadı. Güzel bir hamle SS Power'dan. Mustafa ultisini atıp topu ileriye taşıdı. Emz'in ultisi var. Emz attı kenardan, tuttu SS Power. İleriye taşıdı. Şimdi yine SS gücünden hiç kimse yok. Efe aldı topu, boş kaleye atıyor, gol. İki golü de boş kaleye.
İkinci yarı başladı plaj topunda. SS gücüne tekrardan bir baskı var. Mustafa aldı topu. Mustafa öldürdü Efe'yi. Önü boş kaldı. Kalede boş. Mustafa geldi. Geldi. Attı gol. Dönüyoruz. Durum 2-1'e geldi. Mustafa'dan geldi gol. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Mustafa tekrardan topu aldı. Golün sahibi. Kral. Mustafa ileriye taşıdı. Ultisini attı ama pek işe yaramadı sanırsam. Efe öldürdü onu. Efe topu aldı şimdi. Efe topu aldı, geliyor kaleye. SS Power var. Mustafa da geldi şimdi. Dilaver'e pas verdi Efe. Emz yaklaşamıyor çünkü buz var orada. Topu şimdi almaya geldi. Kale boş, yine kale boş, yine kale boş. Beleşçi Türk gücü yeniden 3. golünü atıyor. Hepsi de kale boş. Hepsinde de boş kale attılar. Şimdi üzgün bir şekilde tekrardan kale boş kaldı. Yine kale boş. 4 golü de boş kale atarak rekor kırıyorlar. Gerçekten beleşçi bir takım.